Merhabalar gençler, ben Eymen ve bugün Slay the Spire oynuyoruz. Size ne oynasam diye düşünüyorum şu an. Hangi karakteri oynasam? Size bir Barzo karakter mi oynasam? Hadi bir ilk eli bir Barzo yapalım bakalım. Zaten başarılı olan güzel bir run'ı atacağım size. Bu oyunu bilmeyenler için anlatayım. Belli bir kartlar geliyor. Her karaktere farklı tip kartlar geliyor, tamam mı? Bu kartları oynayarak rakibi eliyorsun. Bossları kesiyorsun. Kendine mitik itemler katıyorsun. Daha da güçleniyorsun. Daha farklı kartlar alıyorsun. En sona gidiyorsun. En sondaki boss'u da yenince oyun bitiyor. Ben bunu yani gittikçe modları da zorlaşıyor. Şu an en zor modda oynuyoruz. Ben çünkü bu oyunu bayağı bir oynadım. Şimdi burada buff'lardan birini seç diyor. Sıradaki 3 düşmanların canı 1 olur. Buna gerek yok. Maksimum canımızı arttıralım. Şurada maksimum canımız var. Onu 88 yaptık şimdi. Şimdi <clears throat> şunları göstereyim size. Soru işaretinden rastgele bir şey çıkıyor. Bundan yaratık çıkıyor. Bu mağaza, tamam mı? Bu elit boss. Hani şu en büyük boss değil de hani yarım boss diyelim buna işte. Şundan da sandık çıkıyor. Buradan da şeyler çıkıyor. Ne diyorlar bunun adına? Pasif şeyler veren dalga trişkalardan çıkıyor. Şimdi oyunu ilk başta bence yapmamız gereken ilk turda, yani 3 tur var. 4. turda da kalbi kesiyorsunuz. İlk turda olabildiğince rakiple savaşmamız lazım ki kart kazanalım. O yüzden şuradan gitmek bana çok mantıklı geldi. Şöyle. Şu rotadan sonra ölmezsek şurada canımızı doldururuz. Şuradan devam ederiz. Böyle buradan böyle gideriz diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi 5 blok kazan, 10 blok kazan oluyor böyle. Bunların toplam 12 vuruyorlar, tamam mı? Yapmamız gereken burada bence en mantıklı play 2 kalkan basıp şuna bir tane vurmak, turu bitirmek. Bize 2 vurdu. Şimdi bunun hiçbir şey yapmayacak bu. Bunu bununla vuralım. Bunu da bununla vuralım. Turu bitirelim. Bunlar şimdi kendine kuvvet basacak. Buna da bir tane daha göçertme uygulayalım. Kazandık. 3 savunmasız uygula. Savunmasız yaratıklar daha fazla hasar alır %50. Yani hasarımızı 2 vuruyorsak 3 vuracağız yani. Kartlar kötü geldi bu arada. Bunları almayacağım. Buradan devam edeceğim. Şimdi buna bir göçertme, bir bunu uygulayacağız. Göçertme bunu vuruyor. Bu da saldırıdan 150 daha fazla. Şu iksiri veriyor yani bildiğin o kart. Şimdi bir tane bundan basacağım. iki tane de vuracağım. Çünkü bu tur olabildiğince vurmam lazım. Göçertmenin pasifi olduğu için. 6, 12, 18 tamam. Yetiyor. Böyle öldürüyoruz. Kumarcının karışımı. At elindeki şey kadar kart at, kart çek. Sinir çok beleş ve güzel bir kart. 6 hasar veriyorsun. Atma yanına bir bundan daha ekliyor. Yani sürekli bu dönüyor elinde.
Mesela full sinirli bir deste dizersen şey oluyor. Atıyorsun, çekiyorsun, atıyorsun, çekiyorsun, atıyorsun, çekiyorsun. Çok güzel oluyor. Bunu artı blok kartları oynadığın zaman bayağı güzel oluyor. Kuvvet destesi oynarsak da bu mantıklı. Ben ama sinir alacağım. Şimdi beleşten vurduk tak. Bir tane daha, bir tane kalkan bastık. Bu kadar. Yarı canını aldık ilk turdan. Blok basacak mı? Şöyle vuralım ağzına. 12 vurmamız lazım buna toplam. Bir tane sinir, bir tane de bundan vurduk mu? Yat aşağı. Aa, bir sinir daha. Hadi bir sinir daha alalım. Buradan devam. Şunu direkt öldüreceğim. Çünkü bunlar vurma niyetinde değil. Bu bize saldırımızı düşürttü. Şimdi bu 10 vuruyor. Benim hasarım düştü. Şöyle mi yapsak sanki? Şunların pasiflerini alalım diye uğraştım bu arada. Pasiflere ilk vuruştan sonra kendilerine alt kalkan basıyorlar. Onu almak istedim. Ben bunu yapacak bir şey yok. Bayağı bir hasar yiyeceğiz. 5 hasar yiyeceğiz buradan. O şey vurdu ya, şu yeşilli olan saldırımızı düşürttü. O yüzden biraz hasar aldık. Şu kart çok güzel. 10 blok kazandırıyor, 0 enerji. Bayağı güzel. Aa bak. Korku iksirini verip pasif alacağız. Her dövüşten sonra iksir düşer. Bak çok güzel oldu bu mesela. Böyle pasifler kazanıyoruz bazen. Şans denk gelirse. Bu boss olması lazım. Boss mu? Boss'a mı girdik biz? Ha, evet, boss'a girmişiz. 3 tane saldırı kartı gelsin, öyle şey yapacağım ya. Aa, bu ilk tur kullanmayınca eriyormuş. Şöyle ilk turu böyle kullanacağız. İlk tur her zaman fazla vurur bu amcık. Şunu atacağız. Şöyle kart çekelim. Blok kartı istiyorum. Şimdi gene 20 vuruyor bu. Niye bu kadar fazla vuruyor lan bu? Heh. Şimdi bizim hasarımızı düşürecek. Ha dur, göçertme uygulayıp vuracaktım. Hata yaptım. Misplay yaptım burada. Şimdi buraya Hero ya Mero gireceğim ben ya. Yoksa bu ağzımıza sıçar gibime geldi. Böyle yendik bunu. Her dövüşü 3 dikenle başla. Adamlar bizi vurunca 3 hasar yiyecek bunu aldığımız için. Güzel oldu. Bir sinir daha aldım abi. Şimdi burada canımızı doldurup bir tane daha boss'a gidelim bence. Değil mi? Öyle yapalım. Evet, öyle yapalım. Canımızı doldurduk. Bir boss'a daha girdik. Bu şerefsiz biraz kanser. Ama sıkıntı yok, hallederiz. Bu her blok bastığımızda kendini kuvvetlendiriyor. Öyle kaşar bir kardeşimiz kendisi. O yüzden blok basmayacağım. Güçlenmesin.
Bir kere basacağım. Sonraki tur zaten öldüreceğim. Olabildiğince daha az hasar yemek mantıklı geldi. Desten her ne zaman desten... Oo güzel. Artık saldırı kartı aldığımda güçlenmiş bir şekilde alacağım böyle. Tüm düşmanın 7 hasar ver ve bir savunmasız uygula. 7 hasar verip bu alanla hasarı kartı. Bu lazım olur mu? Olur ya, alalım. Cebimize dursun. Açtık. Ne zaman güç... Bu karakter güç kartı ile çalışmıyor. Güç kartı çok kullanmıyor. Bakalım kaç tane güç kartımız var. Bakın hiç yok. Güç kartı oynamıyoruz bununla. Bununla safir anahtarı alacağız buradan. Devam. Bu kadar. Sinir bu yüzden güzel. Sıfır enerjiyle ağzına sıçıyorsun adamların. Mükemmel kart. Kasılma iksiri. Bu kuvvet kazandırıyor sonra çöküyor. Bunu alalım. Hiç blok kartım olmadı. O biraz üzücü. Öldürdük bunu böyle. Korku iksiri. Kalsın. Alamıyoruz zaten aynı şey. Çatışma. Bu kart çok güzel de denk gelmesi lazım ya. Full saldırı da gitmek istemiyorum. Biraz blok kartı da istiyorum desteme. Şurada geri çağrı alıp burada boss'a girsem sanki aynen güzel güzel. Güzel kart da güzel geldi. Bak işte burada ne olacak biliyor musun? İksirleri kullanmaya başlayacağız. Hepsini bir anda basacağım abi. Şu hasarı yiyeceğiz ama böyle öldüreceğiz. Güzel. Ne zaman bir lanet edilirsen maksimum canın artar. Artık soru işaretleri lanetli bir şey olduğu zaman alacağız direkt. 75 altına laneti de yok edebiliyoruz zaten. Bu güzel kart. 17 hasar vurdurtuyor. Tertemiz. 4 kap. Güzel. Bak. Nasıl düşmanlar 4 kez 3 hasar var. 12 vurdurtuyor. Alalım. Burada canımı dolduracağım. Boss'a giriyoruz çünkü. Bu karakter sinir biraz. Ama hallederiz. Şöyle vurduk vurabileceğimiz kadar. Bak şu kaplı zırh hiç, bunu hiç. Sadece saldırı kartı geldiği için. Tamam, tertemiz.
Güzel. Böyle vurduk ağzına. Kaç vuruyorsun? 14 vuruyorsun. Her türlü böyle yapacağım zaten. Aynı şeye denk geliyor. Tamam, bu yanık kötü oldu işte. Bu bize 2 vuracak. Bu da 8 vuracak. 23 canım kaldı. 20 vuracak. 2 vuracak. Tamam, yetiyor. 6, 12. Tamam, güzel. Oh. Oh. Az daha, az daha sıçıyorduk. <laughs> Tüm düşmanlara 5 hasar ver, verdiğin hasar kadar iyileş. Kuvvetini 2'ye katla. Kuvvet gitmiyoruz. Beceri kartlarının gerek yok, bunu alalım. Her tur başında fazladan enerji kazan. Artık dinlenme yerlerinde demircilik yapamazsın. Demircilik yapıyor muyum ben ki? Bu arada bunu alacağım. Çünkü demircilik değil, ben zaten kart aldığım zaman güçlendiriyorum artık otomatikman. Fazladan enerji göz çıkarmaz yani. Şimdi ikinci turda da bol bol savaşa gidebiliriz aslında. Sıkıntı yok. Şimdi bu 14 vuruyor. Şunu atsak sanki şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Sonra böyle yapsak. Değil mi? Çok tatlı olur bak. 30 canını götürdük. 28 canını götürdük. 12 vuruyor. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Oha, öldü lan. Dün düşmanlara 10 hasar ver. Güzel. Koy cebe. Şunu alacağım. Biraz blok kartı lazım. Çok saldırı kartım var. 12. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Böyle iyi sanki. Bayağı iyi vurduk lan. Neyse, her türlü öldü ya. Misplay yaptım gene de. O kusursuz darbe. Rastgele düşmanına 12 hasar ver kartını mı alalım? 12 hasar verme kartını alalım bence. Devam. O alan kartım çok var şu an. Dur bakayım. Tamam. Şöyle vurduk. Bu can çekme kartı gidiyor ama. Hı. Olabildiğince yediğim hasarı azalttım şu an. Ya birini mecbur öldürüp diğerine şey yapamıyorum yani. Şu kart önceden gelseydi iyiydi.
Şöyle yapalım da yenelim ya. Sıkıntı. Ne iksiri geldi? 7 blok kazan, 7 hasar var. Güzel, bunu alalım. 12 vuruyorsun. Şöyle yapacağız sana. İlk önce buna çalışmak lazım da. Bilmiyorum, buna vurasım geldi. Neyse, sıçtık ağzına onun. Sıkıntı yok. Şunu bir atalım. Canımız da olsun şöyle güzelinden. Güzel ya. Temiz deste oldu bence. Fena değil yani. Bunu öldürürüz bu arada. Ananı sikeyim. 18 hasar yemek istemiyorum. İksiri kullanacağım valla. Alev seti. Bu kart çok iyi. Bunu alacağız. Şunu basacağız. Kartlar güçlensin diye. Turu bitireceğiz. O kart 5 zırh veriyor, artı bütün kartlarınızı güçlendiriyor. O yüzden çok iyi kart. Bu dayının özelliği de iksir mana bedellerini rastgele değiştiriyor. O yüzden biraz şerefsiz bir kart. Tüm kartların maliyetini tur boyunca 1'e düşür. Bunu da içelim. Vuralım şöyle. Temiz abi, temiz. Sinir atalım bir tane. Vahşi darbe. Göçertme. 12 vuruyor bunu. Bunu vuralım bir de. 3 ne amına koyayım ya. 10 vuruyorsun. Şunu basalım sana. Yok abi, bir buna basabiliyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Oo bak bu sefer çok iyi geldi. Şunu ver. Şunu da ye. Tamam, gidelim. Çeviklik iksiri güzel. Oo bu kart. Kuvvet kartı gitseydim bunu alırdım da gitmedim ya. 7 blok ver. Blok Hasan. 7 hasar ver. Bakayım. Şuna gitmemiz lazım bir ara. Şuradan gideceğim o yüzden. Alabildiğince az hasar yemeye çalışacağım işte. Gene misplay yaptım abi. Ben hep unutuyorum şu göçertmeyi. İlk göçertmeyi atıyorum ki fazla hasar yemesi lazım. Hep unutuyorum bunu ya. Şunu basalım. Şövalyelerden birini öldürelim. Sonra boss'a vuralım bir tane de.
Baya güzel oynadık burayı. Boss'a çalışacağım. Boss öldüğü zaman bunlar gidiyor zaten. O yüzden ilk boss'u öldüreceğim. Kaç blok kazandın sen? Kazanmadın. Tamam, seni yendim ben o zaman. Hasar bile yemedim ya. Çok temiz oynadık burayı. Her tur başında tüm bloğunu kaybetmek yerine yalnızca 15 blok kaybet. Full blok destesi gittiğin zaman işe yarar bu da. Alalım ya, belli olmaz. Şey oluyor işte, 15 bloğundan fazla bloğun var diyelim. Bütün bloğunu kaybediyorsun ya bir sonraki tur. 15 blok kaybediyorsun, kalanı üstünde kalıyor. O kart. 2 kez 7 hasar ver alalım buradan. Buradan demirciye gidemiyordum, ben unuttum onu. Neyse, canımızı dolduralım. <laughs> 5 can 5 can. Şimdi buradan da boss'a gidelim bu arada. Oo, bu boss biraz sıkıntı. Bunların hepsi çok vuruyor. Şöyle bir şey yapacağız. Güzel. Niye bunu öldürdüm diye sormayın. Bir sonraki tur şey olacak. Saldırı oynamamı engelleyecekti o odayı. O yüzden yaptım. Saldırımı engellemesin diye. Oo, maksimum HP'yi arttırma geldi. Tamam. Oo, gene bundan alacağım. O kart çok iyi. Güzel. Fazladan bir kart alacağız artık. Saldıralım abi. 23 vuracak. 20 bloğum var. 3 hasar yiyeceğiz buradan. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Bir de bunu atalım. İlk önce şifacıyı öldüreceğim çünkü can basıyor bu amcık. Evet. 100 tane blok kartı geldi. Bütün blok kartlarımı tükettim abi bilerek. İzle şimdi aksiyonu. Sadece hasar kartı gelecek. Deli gibi hasar yiyeceğim ama sadece hasar vuracağım. Böyle saçma sapan bir şey olacak şimdi. İzle. Tüm kartları geliştir abi. Tamam. Sen bir öl. Sen de bir hasar ye. Tamam. Bana vuracak, 9 hasar yiyecek şimdi. 14 vuruyor.
Şunu vursak, şunu vursak, şunu vursak, şunu vursak ne olur? 7 HP'in kalıyor. Tüh, bir tane vuracaksın. Aa, öldün ki. Ama bayağı hasar yedim. Bir yapı kazan. Boş kart. Almayalım bunu. Nasıl saldırı ekliyor tur boyunca? Oo. Beleşten saldırı kartı ekliyor ve manasız oluyor. Güzel. Boss'a girelim. Oo, bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Bu sıkıntı. 12 blok. Şunu da basalım, zaten tükenecek. Siniri vuralım. 12 hasar vuruyor bu. Bir de bunu vuralım. Tamam, güzel. Şuradan hasat basalım. Bunları güçlendirelim. Şöyle de 21 vuracak. Ben 13 blok yaptım. Ben de şu an LoL oynayanlar bilir, çivili var. Şu pasiften dolayı. Her vuruşu bana 3 vuruyor. 3 blok kazandırıyor. Bir hasar vurdurtuyor. Amını sikeyim. Konuşamadım. Tamam. Sen 21 vuruyorsun değil mi şu an? Bu boss çok can yakıyor. O sıkıntı. Neyse, öldün sen. Yürü git bakayım. Saldırı kartı her dövüş başında elimde olacak. Her dövüş başında elimde olmasını istediğim bir kart seçmem lazım şu an. Sana bir şey diyeyim mi? Her dövüş başında elimde bence hasat olsun. Yok, hasat olmasın. Bence ikiye yarma olsun. Alan etkili adamlar geldiği zaman kullanırım. Gene sinir aldım. Ben siniri çok seviyorum abi, bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şunu alalım. Bunu yapalım. 12 artı 18 vuruyor. Tamam, hallettik. Şunu vuralım. Bir de şunu vuralım. Bak kendi kendini öldürdü, gördün mü? <laughs> O tokmak geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen bir öl kanka. Sen bir tokmak ye kanka. Sen bunu ye. Bir de bunu ye. 0 manaya tokmak geldi. 32 vuran 3 enerji isteyen kart geldi. 0 iksir oldu. Tamam. 10 hasar ver, 2 kart çek. Bunu alalım, bu güzel. Dinlenelim. Deli gibi bosslara girdiğimiz için deli gibi şeyimiz oluyor. Şimdi gene boss'a gireceğim. Şimdi 2'ye yarma abi. Tüm iksirleri kullanacağım. Öyle zevkine.
Yani en mantıklı play buydu galiba. Yani blok kartları geldi. İkisi birden geldi. İkisi de silinecek şimdi. O kart geldi mi kullanman gerekiyor. Yoksa siliniyor. Bunun bücürlerini sileyim ki bir sonraki turda bücürlerini çağırmaya uğraşsın diye uğraşıyorum. Neyse kanka sen öldün. Görüşürüz. Bir mağazaya gelirsek aslında iyi para var. Harcamamız lazım da. Kemikli et. Eğer dövüşün sonunda 150. Ha, güzel. Blok iksiri güzel. Şundan alacağım. Blok kartı alacağım. Şurada canımı dolduracağım. Hadi bakalım. Oo, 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 oo. Bu sıkıntı işte. Bu adam tamam mı? Duruyor duruyor lock diye bir koyuyor. Bir de bunlar da kartlarımızdan birer tane alıyor. Çok saçma bir gücü var bunun. Bir anda lock diye vuruyor. Bak hasatı aldı bu. Bu cehennem tamam ya, o kadar kötü kartlar almadı bu arada. Fena değil. Bak blok bastılar buna. Bunlar support gibi düşün işte. Ama bu dayı da çok vuruyor sonradan. Pasa boss'a çalışacağım bunlar da ya. Bunlar gidiyor. Boss öldükten sonra bunlar gidiyor. 51 vurması bak böyle vuruyor işte. Duruyor duruyor lox diye vuruyor. Şimdi bir tur böyle ampute kalacak. 8 vuruyorsun. Sana şunu bassam yeter. Şu an bu dayıya çalışmak lazım. 26 vuruyorsun. Şunu bastık. Şunu bastık. 15. Şu bücürü kesebilsem. Abi çok vuracak ya. Şu an herhangi bir hasarı hiç yememem lazım.
Aha sinir geldi. Bunu basamam. Bunu basarsam canım gider. Bunu basamam. 32 vuruyor aga. Bende kaç blok var? Hepsini bastım diyelim. 17 blok var. Bir vuruşunu engelliyorum. İkinci vuruşunu engelleyemiyorum. Kaybettik. Ih, ih. Fena değildi ya. Fena değildi. Evet, video kaç dakika olmuş? 26 dakika.